Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba ve yeni bir yirmi dokuz Ekim bayramıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Durbanville'deyiz bu arada. Herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Evet, Durbanville'de sekiz koşulu bir program var. Birinci koşu on dört sıfır beşte Maiden üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. dört numaralı Meet the King, e, Gavin Lerena ile Banko. dört numara Meet the King Banko. İkinci koşu on dört otuz beşte üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. yedi numaralı Miami Summer J P Van der Merwe ile Banko. Arka arka bankolar var ama ikinci altılı için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. İkinci altılı ciddi bir sıkıntı. Evet, üçüncü koşudan itibaren ikinci altılı başlıyor. Şartlı üç yukarı İngilizler bin iki yüz elli metreye çıkacaklar. Şimdi burada da aslında normal şartlar altında e, iki numaralı Safkan alternatif banko. E, yani bir şekilde ikinci altılı için arkadaşlar banko kullanabilirsiniz bunu. dört numaralı, iki numaralı Oliver Richard Fourie ile çıktı. Richard Fourie ve Gavin Lerena meydana çıktı. dört numaralı Black Eagle Sean Whale ve altı numaralı Power and the Glory Gavin Lerena ile. İki alternatif banko dört ve e, altı. Şimdi bunlar böyle e, yani iki bin lira, işte iki bin, iki bin dolar lira dedim. iki bin dolar e, civarında olmadığı için yüksek yani arkadaşlar. Olduğu zaman top A jokeyler daha çok kazanmak derdine giriyorlar. Hani bilginiz olsun. E, dördüncü koşu on beş kırk beşte handikap dışı üç yukarı İngilizler bin iki yüz elli metreye çıkacaklar. Bir numaralı <clears throat> Kalanque Richard Fourie, altı numara Claire de Lune Gavin Lerena, dört numaralı Ju Lecker Dink Jody ve üç numaralı Playful Jules Muzi Yeni. bir altı dört üç bunu ayrımsız yazmak lazım bu atları arkadaşlar. Beşinci koşu şartlı üç yukarı İngilizler bin iki yüz elli metreye çıkacaklar. üç numaralı Safkan <clears throat> burada Caribbean Gold Chad Little'da. Şimdi e, normalde biz yazmıyoruz e, arkadaşlar. Yani kazanmış atı arka arka kazanması çok zor. Ama burası öyle enteresan ki e, böyle her şey olabilir burada. iki numaralı Angels Oasis Mustafa. Ben bu atın geleceğini düşünüyorum açıkçası. Ve sekiz numaralı Ozark Pilates.
Burada on numara ve on bir numaralı ekürler de var. Biraz sert gelecek grup ama biz yazmayacağız. Bakın siz yazmanız gerekiyorsa yazarsınız. üç, iki ve sekiz. Evet, altıncı koşuya geçtik şimdi. Handikap dişi üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada da üç numaralı Safkan Alternatif Banko Oncidium ee, arkadaşlar Gavin Lerena ile yedi numaralı, yani tabii şimdi bu yani küçük ikramiyeleri çok fazla ama sürpriz pozisyonundaysa gelebilir. Yani A G F bir pozisyonunda böyle küçük ikramiyeleri top jokeyler, Gavin Lerena, Richard Fourie gibi, Greg Zeki gibi jokeyler gelmeyebiliyor arkadaşlar. iki numaralı Elusive Gift burada. Evet. Pardon, üç numaralı e, Oncidium arkadaşlar. Başka yere bakıyorum bu arada. üç numaralı Oncidium Gavin Lerena Alternatif Banko. E, sekiz numaralı Act of Grace Chad Little ve beş numaralı Beach Verse Richard Fourie. yedinci koşu handikap dışı üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Yani en tehlikeli koşulardan bir tanesi bu. bir numara Ested Foot Craig Zeki. dokuz numara Catch a Penny Chad Little. üç numara Lalandon U N ve altı numara Dream Searcher Chris Bantam. bir, dokuz, üç ve altı. Biz bu sekizi pas geçmişiz. sekiz değil abilerim arkadaşlar, ne olursa olsun. Evet, sekizinci ve son koşudayız. Handikap üç yukarı İngilizler bin dört yüz metre çıkacaklar. üç numaralı Riadian Craig Zeki ile Banko. Evet. bir ve beş numaralı Safkanlar ciddi rakipleri tabii ki. Ama biz burada üç numaranın geleceğini düşünüyoruz. bir numaranın da çok e, orijin gayet iyi. Evet, bugün aynı zamanda bakalım neler var arkadaşlar. Baktığımız zaman Dundalk. Onu da izleyebilirsiniz. Yani bakalım bunu da yetiştirebilecek miyiz? Bununla ilgili herhangi bir çalışma yok şu anda. Horseshoe ve Finger Lakes için Premium Star Face Action ile gerekiyor.
Arkadaşlar, Durbanville ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese güzel bir bayram günü diliyorum. Evet, e, inşallah hava güzel olur Türkiye'de birçok yerde. Deprem için de geçmiş olsun diyoruz. Herkese güzel bir çarşamba günü. Şans hepimizin yanında olsun. Hoşça kalın.